Eğer sizlere bir yapay zekanın varlığından bahsetseydim ve o yapay zeka gerçek zamanlı verileri grafiklerden çekerek bizlere o coin hakkında o an satın mı almalıyız yoksa satış mı yapmalıyız, bu bilgileri bize verseydi ne hissederdiniz? İstediğiniz zaman diliminde analiz yapabildiğiniz, hatta yapabildiğiniz analizleri otomatik olarak trade hesabınızı açabildiğiniz bir yapay zeka şu anda mevcut zaten. Evet, böyle bir yapay zeka botu var. Bu yapay zekaya Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. İsmi CoinGPT. Ben ve ekibim CoinGPT'yi geliştirmek için aylarımızı harcadık. Bence kesinlikle harcadığımız emeklerin meyvesini vermiş durumda. Bugünün videosunda sizlere CoinGPT yapay zekası nasıl efektif bir şekilde kullanılır onlardan bahsetmek istiyorum. Sizler de CoinGPT'ye ulaşmak istiyorsanız açıklamada bulunan Telegram bağlantısıyla Telegram üzerinden basit bir şekilde ulaşabilirsiniz. Eğer Telegram'la çok içli dışlı değilseniz sizlere şöyle küçükten bahsetmek istiyorum Telegram hakkında. Telegram, WhatsApp gibi bir mesajlaşma uygulaması. Ancak WhatsApp'tan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle daha korumalı ve aynı zamanda e, WhatsApp'ın WhatsApp'ta olmayan bir özelliğe sahip. Burada botları çalıştırabiliyorsunuz. Özellikle kripto parayla ilgilenen insanlar için gerçekten harika bir nimet olduğunu söyleyebilirim. Burada Start'a bastıktan sonra öncelikle sizlere slash analyze komutu nasıl kullanılır, analiz komutuyla neleri analiz ettirebiliriz, hangi zaman dilimlerinde analiz ettirebiliriz onlardan bahsetmek istiyorum. Burada zaten bizlere analiz edebileceği coinleri örnek bir şekilde gösterebiliyor. Ancak sizler isterseniz istediğiniz herhangi bir kripto para biriminde analiz ettirebiliyorsunuz. Slash analyze komutu veya Türkçe kullanmak istiyorsanız slash analyze, analiz komutu ile birlikte e, burada istediğiniz kripto para birimini analiz ettirebiliyorsunuz. Sadece sonunda U S D T gelmesine emin olun. Burada sizlere örnek vermek için Bitcoin'i analiz ettirmek istiyorum. Standart olarak burada bir coin analiz ettiğinde saatlik grafik üzerinde analiz yapıyor ancak istediğiniz zaman dilimini aşağıdan değiştirebiliyorsunuz. Burada zaman dilimi değişince tabii ki de yaptığı analiz de değişiyor. Mesela saatlik grafikle birlikte burada dört saatlik grafiğe geçtiğimizde bizlere verdiği analiz değişiyor. Kar alma noktası değişiyor, stop loss noktası değişiyor. Hatta bazen long pozisyon yerine short pozisyon açmamızı da isteyebilir bizden. Burada yaptığı analizleri detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Burada analizlerinde kullandığı indikatörlerin e, o an hangi seviyede olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sadece buradaki özellikler bunlarla sınırlı kalmıyor. İsterseniz analiz ettirdiğiniz herhangi bir kripto para biriminin analizini grafik üzerinde de görebiliyorsunuz yaptığı analizi. Bu gerçekten çok iyi bir özellik. Burada R N D R için yaptığı analizde mesela bizlere kullandığı indikatörlerin bulunduğu seviyelerini veya buradaki hareketli ortalamaları veya buradaki R S I seviyelerini görebiliyoruz. Şimdi sizlerle bu bottaki en önemli ve en havalı özelliklerinden birisinden bahsedeceğim. Bu botun gerçekten çok fazla güzel özelliği olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ancak benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi ise buradaki Take Trade Now butonu. Bu burada, buradaki butonu kullanarak sizlere yaptığı analizi direkt olarak trade hesabınızda otomatik bir şekilde kar alma noktası ve stop loss noktası ayarlanmış bir şekilde e, işlemi otomatik açtığını söyleyebilirim. Buradaki Take Trade Now butonunu kullanmak için, buradaki özellikten faydalanmak için tabii ki de bunu bot içerisinde E, kurmamız gerekiyor. Yani hesaplarımıza bu botu bağlamamız gerekiyor. Bunu da bağlamak gerçekten çok kolay. Mesela burada Bitcoin için yaptığı analizdeki, e, işlemi ben otomatik olarak açmak isteseydim buradaki, e, trade hesaplarımı buradaki Telegram botuna bağlamam gerekiyor. Burada bağlamak için ise bir Google formu doldurmamız gerekiyor. Buradaki Google formu bizler için gerçekten önemli olduğunu söyleyebilirim. Buradaki Google formundan, e, işlemlerimizi hallettikten sonra üç tane borsaya bağlayabiliyoruz. Bunlar Bybit, Binance ve Blofin borsa. Blofin borsasından da kısa bir şekilde bahsetmem gerekirse Blofin borsası benim bir süredir kullandığım, gerçekten çok güzel olduğunu düşündüğüm borsalardan bir tanesi. Aynı zamanda Blofin borsasını kullanmak için de bir kimlik doğrulaması yapmanıza gerek yok. Böylece kimlik doğrulaması olmadan da kripto paraları istediğiniz gibi tradeleyebiliyorsunuz. Burada istediğiniz hangi borsayı kurmak isterseniz o, onu seçiyorsunuz ve daha sonra karşınıza zaten, e, o borsa üzerinden nasıl çok basit bir şekilde kurulum yapabileceğinizi gösteren, e, kısa bir video çıkıyor karşınıza. O videodaki adımları takip ettikten sonra da buradaki A P I'yi hesabınıza bağlayabiliyorsunuz. Kesinlikle güvenli. Zaten borsalarda bu bot kullanımlarını destekliyor. E, bu özellikleri bizlere sunmuşlar zaten. Sadece A P I üzerinden bu botu kurmamız, e, bizlerin otomatik olarak bu işlemleri almamız için yeterli oluyor. Şimdi sizlerle beraber buradaki analiz modumuza, yani analiz menümüze geri döndüğümüzde mesela ben burada Ethereum analiz ettirmek istiyorum diyelim. Slash analyze E T H U S D T komutunu yazdığımda Ethereum benim için saatlik grafik üzerinde analiz ettirecek. Mesela saatlik grafik üzerinde şu anda bizlere bir short pozisyon sinyali verdi. Bakalım zaman dilimini değiştirdiğimizde buradaki verdiği pozisyonun sinyali de değişiyor mu? Burada evet otuz dakikalık bir zaman dilimine geçtiğimizde otuz dakikalık analizine baktığımızda bizlere bu sefer de bir long pozisyon sinyali verdi. Bu da gerçekten bizler için, e, bu botun gerçekten canlı bir şekilde verileri çektiğinin kanıtlarından bir tanesi. Şimdi sizlerle beraber burada bizlere verdiği analizdeki işlemi otomatik bir şekilde bu buton, butonla almadan önce, e, burada otomatik işlem alma ayarlarımıza da göz atabiliriz. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de bunlar için öncelikle dediğim gibi borsaların A P I'leri üzerinden hesabınıza bağlamanız. Mesela ben burada açık olan işlemlerimi görebiliyorum. Şu anda açık bir işlemim yok ancak olsaydı görebilirdim. Kapanmış işlemlerimi görebiliyorum veya bu bottaki bakiyemi görebiliyorum. Ee, ben bu bota ayırdığım hesabımdaki bakiyem yaklaşık olarak üç bin doların biraz üzerinde. Tabii ki de kullandığım, e, kaldıraç miktarını ayarlayabiliyorum. Ben on kaldıraç kullanmayı tercih ediyorum. Ancak sizler iki ile yirmi kaldıraç arasında herhangi bir miktar seçebilirsiniz. E, burada bakiyemizin yüzde kaçını kullanmamız gerektiğini, e, bota söyleyebiliyoruz. Bota bunu yansıtabiliyoruz. Bu gerçekten risk yönetimi için çok önemli bir faktör. Ben şu anda bakiyemin yüzde onunu kullanıyorum. Şimdi ben burada bana verdiği analizi otomatik olarak açmak istiyorum işlem olarak. Ben şu anda bu işlemi Bybit üzerinden yapacağım. Ancak sizler de Blofin hesabınızdan veya Binance hesabınızdan da aynı Bybit'te olduğu gibi basit bir şekilde açabiliyorsunuz bu işlemleri. Burada gördüğünüz üzere sağ tarafta Bybit üzerinden otomatik olarak bu işlem açıldı benim. Tabii ki de sadece işlem açmakla kalmıyor. Aynı zamanda burada bizlere belirttiği kar alma ve stop loss noktalarını otomatik bir şekilde yerleştiriyor. Bunlar gerçekten bizler için çok iyi özellikler. Aynı zamanda buradaki işlemlerinizi kontrol etmek için borsanın hesabınıza girmenize bile gerek yok.
Buradaki işlemlerimi görüntülemek için ben Telegram üzerinden bunu gerçekleştirebiliyorum. Telegram üzerinden açık olan işlemlerime bakıyorum, bu botunu açtı. İstersem tekrardan borsaya girmeden buradaki işlemi kapatabiliyorum. Hatta açık olan bütün işlemlerimi de tek butonla kapatabiliyorum. Burada kapata bastığımda otomatik olarak borsa hesabımdaki işlemim de kapanıyor gördüğünüz üzere. Ben bu yapay zekanın gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hem yapay zekanın analizlerini hem de otomatik olarak işlem açarak risk yönetimi yapmanın, e, birleşmesinin gücünü şu anda gördüğümüzü söyleyebilirim sizlere aslında. Şimdi sizlerle CoinGPT'nin sahip olduğu bazı diğer özelliklerden de bahsetmek istiyorum. Ancak bu özelliklere geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. CoinGPT'yi Telegram üzerinden kullanmak aslında tamamen ücretsiz. Ücretsiz versiyonu kullanmak gerçekten aslında havalı özelliklere sahip olmanıza yarıyor. Evet, bütün özellikleri açık bir şekilde kullanabiliyorsunuz ancak bazı limitlemelerle karşı karşıyasınız. Mesela günde on tane analiz yaptırabiliyorsunuz en fazla. E, bu tarz limitlemelerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu limitlemeleri aşmak için de, e, bir üst versiyona geçebiliyorsunuz. Burada ve limitlemelerden bazıları ise, e, zaman dilimlerinde karşınıza çıkıyor. Buradaki düşük zaman dilimlerdeki analizler için hesabınızı yükseltmeniz gerekiyor. bir, üç ve on beş dakikalık analizlerde bunlar geçerli. Peki ben bu hesabımı yükselttiğimde CoinGPT üzerinden neler elde ediyorum? Biraz da bunun üzerine konuşmak istiyorum. CoinGPT'deki hesabınızı yükselttikten sonra öncelikle günlük limitli, e, günlük analiz limitinizi ve haftalık analiz limitinizi kaldırıyorsunuz. Bildiğiniz üzere günlük on analiz limitiniz, haftalık ise kırk beş analiz limitiniz bulunuyor. Bunları hesabınızı yükselttiğinizde otomatik olarak kaldırıyorsunuz. Ve dediğim gibi düşük zaman dilimlerdeki grafiklerdeki analizlerinizi de açabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere bir, beş ve on beş dakikalık analizler sadece yükseltilmiş hesaplarda analiz ettirilebiliyor. Sizler de bu analizlere erişebiliyorsunuz. Ve sizler Take Trade Now butonunu kullanmak istiyorsanız, yani otomatik olarak trade'lerinizi borsa hesaplarınıza açmak istiyorsanız bunu ücretsiz hesaplarınıza da yapabiliyorsunuz. Ancak bu on trade ile beraber kısıtlanmış durumda. onuncu işleminizi açtıktan sonra ise tekrardan hesabınızı yükseltmeniz gerekiyor. Eğer bu botu gerçekten ciddi bir asistan olarak kullanma niyetiniz varsa ben açıkçası aylık beş poundluk bir yükselme bedelinin, e, çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de bu botu ücretsiz bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ancak bu botu ciddi bir şekilde kullanmak isteyenlerin ben kesinlikle yükseltme yapabileceklerini düşünüyorum. Hesabınızı yükseltmek için iki ödeme yönteminiz bulunuyor. Bunlar kartla ödeme ve kripto ile ödeme. Kartla ödemeleriniz için, e, aylık ödemek istiyorsanız bu dokuz poundluk bir bedele denk geliyor. Ancak yıllık tek seferlik bir ödeme yaparsanız ise bu aylık yaklaşık beş pound'a denk geliyor. Aynı zamanda kripto ile ödeme yapmak isterseniz de bu, e, tek bir seferlik ödeme yapabiliyorsunuz kriptoda. Yaklaşık olarak doksan dokuz poundluk bir kripto ödemesi yaptıktan sonra, e, hesabınızı ömür boyu yükseltilmiş bir versiyonunu kullanabiliyorsunuz. Kriptoda sadece tek ömür boyu tek seferlik bir ödemenin olmasının sebebi ise kriptoda kartlar gibi aslında, e, düzenli bir ödeme alınamamasının sebebi.
Şimdi sizlerle beraber CoinGPT'nin bir diğer havalı özelliği olan Ask G P T'ye geçeceğiz. Bu özellik bence gerçekten çok hoş. ChatGPT hepiniz biliyorsunuzdur. ChatGPT'nin kripto paralara özel versiyonunu, e, yaptığımızı düşünebilirsiniz. Burada istediğiniz herhangi bir soruyu bota sorabiliyorsunuz kripto paralarla alakalı. O da sizlere elinden geldiğince ciddi cevaplar veriyor. Mesela bizlere burada analizini yaptığı Bitcoin işleminde bizlere daha fazla kar alma noktasını vermesini isteyebiliriz. Bunu yapması gerçekten çok kolay. Buraya yazdığınızda otomatik olarak bizlere verdiği son analizdeki Bitcoin işlemi için daha fazla kar alma noktasını otomatik olarak verecektir. Sadece bunlarla sınırlı değil, istediğiniz herhangi bir şey sorabilirsiniz. Mesela stop loss noktası vermesini sorabilirsiniz veya daha efektif bir şekilde kaldıracı nasıl kullanabileceğini sorabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek kripto paralarla alakalı herhangi bir soruyu sorabilirsiniz bu, bu yapay zekaya. Burada hesabınızı çok basit bir şekilde bot üzerinden yönetebiliyorsunuz. Eğer premium bir hesaba sahipseniz burada üyeliğinizi istediğiniz zaman da iptal edebiliyorsunuz. Şimdi sizlerle CoinGPT'nin sahip olduğu havalı özelliklerinden bir tanesinden daha bahsetmek istiyorum. Bizim bir referral programımız bulunuyor aslında CoinGPT için. Sizler, e, hepiniz CoinGPT Telegram üzerinden kullanmaya başladığınızda sizlere özel bir Telegram bağlantısı veriyor. Bu Telegram bağlantısıyla başka bir arkadaşınız, aile, ailenizden herhangi birisi veya kripto paralarla ilgilenen başka bir kişiye bu bağlantıyı verdiğinizde ve CoinGPT'yi kullanmaya başladığında sizler on dolarlık bir bonus kazanıyorsunuz. Bu gerçekten çok harika bir özellik. Kaç kişinin sizin bağlantınıza tıkladığını, kaç kişinin sizin bağlantınız üzerinden CoinGPT satın aldığını görebiliyorsunuz. Buradaki bakiyeniz elli dolara ulaştığında ise kripto paralar üzerinden bu bakiyeyi çekebilirsiniz. Aynı zamanda burada aklınıza takılan soruları desteğe bağlanıp sorabilirsiniz veya bu videonun yorumlarına da yazabilirsiniz aklınızdaki soruları. Aynı zamanda bu botun kullanıcılarına özel bir Telegram grubumuz da var. Bu Telegram grubunda, e, CoinGPT kullanan insanlar birbirleriyle chatleştiğini söyleyebilirim. Umarım bu bot hakkındaki düşünceleriniz olumludur ve umarım bu bota bir şans vermeyi düşünürsünüz. Kesinlikle trade'lerinizde veya kripto paralar olan genel bakış açınızda da güzel bir genişleme yapacaktır diye düşünüyorum. E, ben ve ekibim bu botu yapmak için gerçekten aylarca çok uğraştık. Ancak ekmeğini şu anda yediğimizi söyleyebilirim. Gerçekten analizlerinin nokta atışı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.